Herkese merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Lütfen videomuza like atmayı unutmayınız. Teşekkürler.
Şimdi.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi.
Döndü döndük koltuğa. Bu çocuğu niye durur şarkıyı? Ya baba bak.
Ferit abi dövecek.
Anlarım ben.
Bu var ya, bu vampir ha.
Eray mı? Ha.
Ne alaka?
Aa, kendini gösterdi. Kendini gösterdi.
Kendini gösteriyor.
Kendini gösterdi.
Ah be, kendimi ifşaladım. Ya salak mısın sen?
Kemal sen niye direkt katıldın amına koyayım?
Ne alakası var? Evet, tamam.
Sen niye katıldın
Salam diye. Salam diye. Var mı bunun üstüne mesela salam diye.
Tamam abi, uyuyalım o zaman.
Köpeklerin karşısında kedileri feda etmiş.
Bu çocukları. Aa yok tamam, bizdenmiş. Pardon, karıştırdım. Yok iyisiniz, tamam, okey, sorry. Lan bir... Tamam okey, pardon. <laughs> Thanks bro. <laughs> Ah bir an gerildim ya. Abi bir dakika abi, kediler daha çok sevilmiyor muydu ya? Ben öyle biliyordum.
Bundan bir hafta önce gittim kumpir aldım, tamam mı? Kumpir aldıktan sonra bizim ee, Aydos Tepesi diye bir yer var. Rakıcılar toplandığı. Ben de gittim oraya kumpirimle iki üç arkadaş oturuyorum orada. Tam sağ tarafımda arabamın yanında bir tane çocuğu dövüyorlar, tamam mı? Çocuğu da tanıyorum. Doğukan'ın arkadaşı. O döven kişi de Mert'in arkadaşı yani. Yani iki kardeşimin biri arkadaşı, diğeri de onun arkadaşı. Ya diyorum ki dur lan birader sen ne yapıyorsun? Diyor karışma s**erim. Ya dedim ne s**iyorsun lan sen dedim, hayır dedi. Dedi kardeşim karışma istem dedi. Beni tanıyor çünkü onlar. Dedi karışma dedi sen. Dedim çek elini kolunu, bir ayırdım sözü tam iki bölüme. Dedi ki bacımıza dedi tecavüz etmiş. Dedim anasını s**. <laughs> Başladığım noktadan ebesin a**ına kadar gidene kadar çocuğu dövdüler.
Ulan burada.
Kim giriyor?
Ananı.
Nereye gitti o?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ne oldu?
Tamam tamam.
Az bir kameraya doğru yaklaş.
He, yaklaştırdım evet.
Puh, suratını s**.
Yaklaştırdım. Evet, başka bir önerim var mı Einstein?
Tamam, şimdi birazcık daha dikel.
Dikeldi.
Başka?
Sen nasıl çirkin bir adam oldun ya.
Çok pis. Bugün var ya Batuhan, felaket pis bugün.
Leş gibi ya.
Bir gel yaklaş bakayım bana. Bir bakayım sana yakışıyor mu? <laughs> Diyor ki Mehmet amca yok mu bir ördürmen? Yakıştı ha baksana.
Hani dur hele.
Al bir üstten al bir.
Dur hele bir.
<laughs> Al bir.
Dur bakayım. Şöyle. Böyle olur mu?
Oluyor. <laughs> Oluyor. Ya oldu mu? Şöyle bir ses alın.
Böyle güzel mi lan?
Çok yakıştı. Oha üf zınk oha manyak karizma.
Ya canım.
Evet fenalık. Var ya.
Bak beni kızdırmayın yaparım ha.
Sana çok yakışır.
Ha?
Çok iyi oldu. Yok mu bir öldürmen?
Vallahi iyi bir yerden bir şey gelirse sponsorluk yoksa.
Lan havada dört tane beş tane bir var.
Abi Devil Tumon diye bir ada var. Oraya gidip yüksek bir taşa çıkacaksın. Bir iskeletin yanına gideceksin ve onun büllüğünü yalayacaksın. Ya ne diyorsun a**ına koyayım, ben de diyorum. Ya <laughs> ben de diyorum ne an. Salak.
Yar olsun anam yar olsun anam yar olsun. Geceleyin çarının içinde vuruldum anam vuruldum anam vuruldum anam vuruldum.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Çok korkunç silah ya.
Nasıl attım bak. Sal bana şu oku, iki kill alayım şununla dur.
Çok oku.
Dur o dönecek, o map'i dönecek, şuradan vuracak adamı. Dur Zeyna'nın şeyi gibi o.
Dur bak,
Bunu herkese izletmeyin ha bunu.
Adamlar geldi, ananızı sikim, adamlar buraya geldi. Niye kimse beni tutmuyor?
Kötü. Selfie atsan da olur.
Görüş sağlıyorum.
Ön kamera çıkmadı ben.
Oradan gösterecek, seke, tinkecek oradan. Oradan da şuraya düşerse. Geliyor geliyor şimdi geliyor. Heh. Bu çocuğu oraya mı attım ben? Şu bir ileri attım onu. <laughs> Bu oyunda da deli bir oyun oynuyorum ya.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bak lower geçerse Tamam ben alacağım onu, sen sakin ol.
kanka.
Lower gelirse kötü olur. Abi. B'de adam B'de mi?
B'de ses yok.
Long kapı long.
Long yapıyorum da yani peki var.
Delay koymama gerek yok ya, neyse.
Jet'i ne sok tamam.
Oğlum niye siz kavgalısınız lan Jurox'la?
Kanka benim hero'mu almış.
Ee, Cyber Jurox'a priz göstermiş o yüzden.
What? What?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne
yapıyorsun? Hasta
Hele baba sen neler yapıyorsun ya?
Lan ben yapmıyorum o çocukları. Cyber açıyor. Oyunda yapmıştım ya. What up? Açma açma Cyber.
Niye?
Viking cenazesi istiyorum.
A geldiler. A'dalar, hiçbir şey yapamam. Tabancam var. Zıplama ne zıplama? Bu ne? Lan oğlum.
Şifacı indi.
Bir de taşak geçiyorlar amına koyayım.
İnsanlar geliyor. Böyle gece böyle geliyorlar. İlk şu hareket bak. Sonra böyle gidiyorlar. Sonra bir daha geri geliyorlar. <laughs> Bunlar hep yaşanan şeyler. Pardon, bakar mısınız? O arabanın kapı kolu nerede acaba? Yukarıda. Aa, buradaymış. Ay ne kadar salam ya. Pardon ya. Bilmiyordum gerçekten. Merhaba, nasılsınız? <laughs> Hep aynı hikaye. Yemin ederim bıktım. Ama muhabbet açılıyor işte.
Kim soruyor oğlum bunlara bu sorulara bak delireceğim. Kim soruyor bunlara bu soruları? Bana sorduğunuz sorulara bak, bunlara sorduğunuz sorulara bak. Bana koyayım. Bana bana şunu soruyorsunuz. Kaç para kazanıyorsun? E? Bana kodumun adamı hala para dileniyorsun, Allah belanı versin. Ne zaman yayın açacaksın? Bunlara saçına ne kullanıyorsun? Ay tatlım cildine ne kullanıyorsun? Bana kaç santim ayağını göster. Kaç lira versem işte götünün fotoğrafını ad- Bana bunlar soruluyor, bunlara bunlar soruluyor. Ben anlamıyorum.
Evet pardon.
Disco Yelzum ne diyorum ben de. Üç kere söyledi, üçüncüde anladım. Ananı... Oha tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Disco El... <laughs> Disco Elzem.
Her yerde ya, her yerde ya.
Ya anlamadım vallahi anlamadım, dalga geçmiyorum ya.
Ya.
Ya anlamıyorum vallahi bak. Duygu Özaslan şeysi var bende, anlayamıyorum. Geçen de hanım diyor ki P C dördü açamadım diyor. Diyorum P C dört ne?
Yazık kafana.
Kavga ettik anlamadım diye. Ciddili kavga ettik. Anlamadım ki. Anlamadım oğlum, anlamadım, dalga <laughs> geçiyorum vallahi anlamadım.
Abi Hüseyinler'de Sultan Suyu'na selam olsun.
Abisi.
Hüseyinler'de Sultan Suyu'na selam olsun abi. Hüseyinler'de Sultan Suyu'na.
Bombacılar yanıma gelsin bombacılar.
Abi geldim abi, patlatırım.
Senin anan, ananı avradı bak küfür ederim ha. Bu çocukmuşsun. Kerim abi. Lan yerine geç lan. Lan ne yapıyoruz ya? Gerizekalı mısın oğlum?
Karşıdayız.